Merhaba, ben Şenay Genç. Kuaför Şenay olarak sizlere butik ve kişiye özel hizmet veriyorum. Sizlerle yalnızca ben ilgileniyorum. Personel tercih etmiyorum. Geldiğiniz zaman yaptırdığınız işlemlerle ilgili bulunduğunuz ortamda da kendinizi hem özel hem de iyi hissetmeniz için bu şekilde hizmet veriyorum. İş yerimde uyguladığım işlemleri sıralamak gerekirse medikal manikür pedikür, klasik manikür pedikür. Medikal manikür pedikürün içerisinde batık tırnak, nasırlı ayak, mantarlı tırnak tedavisi. Diğerleri saç kesimi, saç şekillendirme, saç renklendirme, topuz işlemleri, makyaj, kaş şekillendirme, mikroblading ve kontur şeklinde. Kuaför Şenay'ı sizlere özetlemem gerekirse kişiye özel hizmet veriyorum. Hijyene ve temizliğe dikkat ediyorum. Bu benim için çok önemli. İşlem esnasında kendinizi evinizde hissetmeniz benim için önemli. Sadece bayanlara değil, isteyen erkeklere de işlem yapıyorum. Gününü ve saatini belirlediğimiz sürece herkesin kendine ait bir zamanı oluyor. Bununla alakalı da hiçbir şekilde sorun yaşamıyorum. Kısacası kendinizi özel hissedeceğiniz, size özel hizmet veriyorum. Hizmet almak için Kükürtlü'de Kuaför Şenay'a bekliyorum.